Beyaz bayrak havada. Start verildi ve altıncı koşu açık grup bir mücadele. Anneler Günü koşusu başladı değerli yarışseverler. iki numaralı Büyük Yıldız yedi sekiz boy kaybetti. sekiz numaralı Kılıç Aslı beş altı boy kadar kaybederken altı numaralı Gül Hatmi ve on bir numaralı Saklı Kızlar rakiplerinin üçer boy gerisinde koşuya başladı. Bu isimler aksine çok iyi çıkış yapan on üç numaralı Ulu Arat oldu. Bir anda rakiplerin önüne düştü. Tempo vermeye başladı. İç kulvardan yirmi numaralı Şehnaz Longa ikinciliğe tutunmaya çalışıyor. Hemen dışında beş numaralı Gözpınarı var o üçüncülükte. Onlar iki boy kadar geride iç kulvarı tutan bir numaralı Bornovalım dördüncülükte takip ediyor. Hemen dışında on sekiz numaralı Melanur var. Melanur iki boy kadar gerisinde, içeriden üç numaralı Eparven kendini gösterdi. Onun hemen dışında on iki numaralı Sinoplu Merve izliyorum. Onların dışında dokuz numaralı Kurşuneli kendine yer bulmayı başardı. sekize doğru giderken iki boy kadar geride iç kulvarda on dokuz numaralı Minik Anne var. Hemen dışında on numaralı Lima kendine yer buldu. iki boy kadar geride iç kulvarda on beş numaralı Biletçi Kızı izliyorum. Onun hemen dışında on dört numaralı Belkısala var. iki boy kadar geride içeride on yedi numaralı Kalbimdesin. Hemen dışında on altı numaralı Kolega sırasıyla düzlüğe yaklaşılıyor. Anneler Günü koşusunda düzlüğe on üç numaralı Ulu Arat'ın liderliğe çıktık. beş numaralı Gözpınarı ikincilikte takibini sürdürüyor. Hemen içinde yirmi numaralı Şehnaz Longa var. Gerilerden şimdi bir numaralı Bornovalı'nın kendini göstermeye çalışıyor. Aralarda üç numaralı Eparven, bariyer dibine dalan on yedi numaralı Kalbimdesin, dışarı doğru açılan on beş numaralı Biletçi Kız sırasıyla üç yüz geçildi. Farklar azalmaya başladı. üç numaralı Eparven geldi. Liderliği az farklı aldı. Gerilerden on beş numaralı Biletçi Kız'ın, onun dışından dokuz numaralı Kurşun atakları var. Son iki yüz geçirken üç numaralı Eparven koşun lideri, iç kulvardan on yedi numaralı Kalbimdesin de mücadeleye katılmaya çalışıyor. En dış kulvardan altı numaralı Gül Atmi ile birlikte dışarıdan altı numaralı Gül Atmi geliyor. İçeride üç numaralı Eparven. Onun içinde on yedi numaralı Kalbimdesin son metreler. Yakın öyle geçildi çizgi. dokuz numaralı Kurşuneli. Onun dışında bakıyorum dört numaralı Gelibolu Rüzgarı, on altı numaralı Kolega tabelanın diğer basamakları için yakınıyla çizgi geçtiler. Kararı baş hakemleri bıraktılar. Dışarıda altı numaralı Gül Atmi var. İçeride üç numaralı Eparven. Onun içinde on yedi numaralı Kalbimdesin. Kim kazandı? Karar varış hakemlerine kaldı.